Asya, aşı mı oldun sen?
Hı? Hı?
Aşı mı, iğne mi yaptılar sana?
Hı?
İğne mi yaptılar?
Hı?
Acıdı mı?
Hı?
Acıdı mı aşkım?
Hı?
Asya, elindeki ne?
Anne.
Ozmo.
Hı?
Sen Ozmo'yu çok mu seviyorsun? Yavaş. Asya düşeceksin, yavaş. Yavaş düşeceksin. Asya yavaş. Hadi çık. Buradan da çık. Hoppa, aferin sana.
Anne.
Asya.
Hı?
Asya elindeki ne?
Anne.
Ozmo. Maskeni aşağı indirsene. Sen Ozmo'yu çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Abla sana ne yaptı Asya?
İğne.
İğne yaptı. Acıdı mı?
Acıyor.
Biz aşıya gittik. Asya aşı oldu ama hiç ağlamadı. Ve yemeklerini çok yediği için büyümüş. Abla sana ne dedi?
Anne.
Büyümüşsün dedi, değil mi? Hadi bebeğin şarkısını söyle.
Hı?
Bebe, bebe, büyüdün mü sen?
Nada.
Bebe, bebe, büyüdün mü sen?
Baba.
Evet. Çok güzel yakıştı büyümek sana. Çok güzel yakıştı büyümek sana. Bebe, bebe, büyüdün mü sen? Evet. Asya nereye gidiyoruz biz şimdi? Eve gidiyoruz. Ne yapacağız evde?
Mama.
Mama yiyeceğiz. <laughs> Hadi bay bay yap bana. Bay bay.
Baba.
Görüşürüz. Görüşürüz de.